Feedback, ses kaynağının çıkardığı sesin mikrofon tarafından alınması, ardından bu sesin hoparlörden verildikten sonra tekrar mikrofondan alınması, dolayısıyla bir loop içine girmesine deniyor. Bunu engellemenin çeşitli yolları var. Mikrofonun kazancı buna göre ayarlanmalı. Açısı doğru şekilde verilmeli ve ses kaynağının yeterli derecede ses ürettiğine emin olunmalı. Önümde hemen bir tane monitör var. Burada da bir mikrofon var. Eğer ben buradan sesi verdiğimde monitöre ya da dışarıya verilen ses buradaki sese, buradaki mikrofona ulaşıp tekrar loop içine giriyorsa feedback'ten kurtulmak mümkün değil. Dolayısıyla ya gain ayar değiştirilecek, ya uzaklık açıları, mesafe açıları değişecek ya da E Q ile masa üzerinden bu düzeltilme yoluna gidilecektir.